Herkese merhaba. Miyom için kapalı olabilir mi sorusu en fazla aldığım sorulardan bir tanesi. Evet, miyom kapalı şekilde yapılabilir. Farklı kapalı cerrahiler uygulanabilir. Bunlardan en sık yaptığımız laparoskopik miyomektomi ve histeroskopik miyomektomidir. Keza robotik miyomektomi ya da V-NOTES tekniğiyle miyomektomiler de uygulanabilir. Laparoskopik miyomektomi yaptığımız hasta grubunda önemli olan hastayı önden iyi değerlendirmektir. Bir kanser şüphesi olacak olan hastayı kapalı ameliyat yapmak istemeyiz. Her zaman bunu önden bilmek mümkün olmasa da bazı testleri uygulayarak ve ultrason görüntüsünde şüpheli olmayan hastalarda, yaş açısından uygun olan hastalarda laparoskopik miyomektomiyi yapabiliriz. Bunu yaparken FDA'in de söylediği gibi kapalı torba sistemleri içerisinde etrafa dağılmamasını sağlayarak yapmak önemlidir. Bu hem içinde kötü huylu bir hücre varsa onun dağılmaması için hem de miyom iyi huylu bile olsa etrafa dağılıp parazitik miyomlar, yeni miyomlar yapmaması için önemlidir. Laparoskopik miyomektomi yapılacaksa eğer ya kapalı torba içerisinde parçalanarak çıkarılmalıdır ya da vajina veya göbek deliği gibi bölgelerden yine torba içerisinde çıkarılmalıdır.